Akşam dokuzda.
Bu akşam mı?
Fatih Bey sizsiniz.
Evet.
İsminizi hep duyuyoruz da.
Abi, abi sağ olasın.
Türk Kızılayı olarak dünyanın şu an yirmi iki ülkesinde ve ülkemizde kurban faaliyetlerimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. Ee, bu mübarek günde yaklaşık beş milyon ihtiyaç sahibine ulaşmaya çalışıyoruz. Yurt içinde elli iki bin, yurt dışında da yüz bin civarında büyükbaş e, hisse kesimimiz olacak. Ee, Azerbaycan'da on iki bin beş yüz aileye ulaşacağız. Ee, üç yüz elli hisseyle biz buradayız. Ee, sıkıntı içinde olan, ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimizden başlayarak Bakü'nün tamamındaki ihtiyaç sahiplerine ulaşmaya çalışıyoruz. Düzgün bir şekilde kesimlerimiz yapılacak. Frigorik araçlarımızla da ihtiyaç sahiplerine hijyen bir şekilde, sağlıklı bir şekilde ulaştırılacak.
Hazırsanız haber verin. Kızılay, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en köklü, en güçlü, en büyük insani yardım kuruluşudur. Evet, bugün Kızılay Azerbaycan'da, Karabağ'da ve Azerbaycan'ın bütün rayonlarında milletimizin gönderdiği kurban hisselerini dağıtmak üzere bugün kesim yapmaktadır. Hayırseverlerimizin hayırları kabul olsun.
Amin.
Vesile olan Kızılay'ımıza teşekkür ediyoruz.
Başlayıb qardaş. Doğranmaqla başlayıb.
Tamamdır. Allah kabul etsin. Soğuk mu içersin?
İslam aleminin ve bütün Müslümanların öncelikle bayramı mübarek olsun diyorum. Cenab-ı Hak sağlık, sıhhat ve afiyet içerisinde özellikle de pandemiden uzak nice bayramlara ulaştırsın inşallah. Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı olarak her yıl olduğu gibi bu yılda kurban paylaşımımız var. Bu yıl inşallah yüz seksen büyükbaş kurbanlıkla beraber bu faaliyetimizi gerçekleştiriyoruz. Bugün inşallah kesimlerimize başladık.
E, seksen büyükbaş kurbanımızı Bakü'de, yüz büyükbaş kurbanımızı da rayonlarda inşallah keseceğiz. E, tabii öncelikle e, kurbanımızı otuz yıldır işgal altında bulunan ve e, bu toprakların azat edilmesinde canlarıyla fedakarlıkta bulunan aziz şehitlerimizin yakınlarına, gazilerimize, ihtiyaç sahiplerine, kaçkın göçkünlere ve yetimhanelere, öğrenci evlerine inşallah dağıtacağız. E, kurban kardeşliktir, paylaşmadır. E, bu vesileyle biz her zaman Azerbaycan'ın yanındayız, yanında olduk. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Öncelikle tabii bu bağışta bulunan vatandaşlarımıza, halkımıza çok teşekkür ediyoruz. Onların selamını iletiyoruz. Onların hediyesini e, kardeşlerine ulaştırıyoruz. Bundan da büyük memnuniyet duyuyoruz.